Gel aşkım.
Buradaki herkesi o kadar çok seviyorum ki, özellikle arkadaki herkesi.
Bu geceden sağlam çıkan yarışmacılarımız artık finalistler.
Ben de şu an eee, bir taktik yapıp
Ben de Tuğba ile aynı şekilde hareket edeceğim.
Senin avamlığına cevap vermem gerekiyor mu diye bir düşündüm ama zaten cevabı kendin veriyorsun yani.
Sevdiğim bir kız ama sevgiyle olmuyor.
Keşke siz üçünüz burada gelmeseydiniz.
Sırf bugünden olduğu için ve dünya tatlısı, çok özür dilerim.
Sevgili izleyiciler, işte benim stilimde sekizinci haftada iki yarışmacımıza vedalaşıyoruz. sekizinci hafta aynı zamanda yarı final malumunuz. Son vedalar bu geceden sağlam çıkan yarışmacılarımız artık finalistler aynı zamanda ve büyük finalde sizlerin oylarına emanet olacaklar. Efendim, o zaman hepinize bol şans diliyorum ve hemen bu geceki performanslar sonucunda oluşan puan tablosunda bakalım nasıl bir sıralama göreceğiz.
Meral Avcı, Tuğba Eldiz, Yeşim Aydın elli yani tam puanla zirveyi paylaşıyorlar. Ayşan ve Bahar kırk sekiz puanda, Selay kırk yedi, Yağmur ve Zeynep kırk beş puan, Berrak yirmi iki puan. Ee, bir eşitlik söz konusu olduğu için tablonun son ikisini alıyoruz malumunuz. Yağmur, Zeynep ve Berrak yanıma geliyorlar. Hoş geldiniz. İlk kez tecrübe eden Zeynep, Yağmur galiba. Berrak, sen daha önce burada bir kere.
Evet. Benim bir kere oldu.
Sen alışkınım diyorsun.
İkinci oldu, zaten gidiyorum.
İkinci.
<laughs>
Bakalım. Peki, siz ne hissediyorsunuz Yağmurcuğum? Nasıl bir, bir an? İki kişi birden gidecek. İhtimal yüksek.
Tabii canım, çok büyük bir, yüksek bir ihtimal var. Ya bilmiyorum, şu anda bir şey hissetmiyorum. Kötü bir duygu tabii ki. Sonuçta burayı hepimiz çok seviyoruz ve sekiz hafta boyunca birbirimize çok alıştık. Şu anlık bu kadar düşüncelerim.
Kötü olan tabii ki bu gece eğer yarışta kalabilirsen finalistsin demektir. Bu aşamada gitmek
Tabii ki o çok büyük bir acı olur.
en zor vedalardan biri. Üstelik işte benim stilimin herhalde en son vedaları olacak bunlar.
Aynen.
Sonrasında büyük final ve şampiyonu belirleyeceğiz.
Evet yani.
Arkasından biz de artık dinleniyoruz. Bu sezonu kapatıyoruz. Zeynep'ciğim.
Evet, e, sekiz hafta sonunda <laughs> ben de buraya geldim. Kötüymüş ya buradan bakmak. Ya oradan bakınca ben eğleniyordum, gülüyordum falan. Kötüymüş ve evet son haftaya yaklaşınca gitmek e, kötü olur. Bakalım hayırlısı.
Peki, şimdi bir yarışmacı arkadaşınız daha size eklenecek malumunuz. Bu tablonun dışında kimin ismini önerecekler merak ediyoruz doğrusu. Tuğba.
Ee, yarışmanın başından beri duygusal davrandım. Hiç taktik yapmadım ee, ve yapmadık. Ee, ve bu sefer de yapmayacağım yine. Ee, o yüzden buradaki e, elenmesini yani istemediğim bir arkadaşım, dost, dost kazandım en en güzeli. Hani taktik onları her hepimiz yaptık, yaptınız, yaptılar. Ee, ben de şu an e, bir taktik yapıp e, Selay'ın ismini söylüyorum ve onun alınmayacağını düşünüyorum. Selay diyorum.
Selay.
Ee, tabii ki alınmadım. Senin kalbini çok iyi biliyorum. Ee, bu yarışmada çok şey öğrendim. Bana çok şey kattı. Ben de e, her şeyden önce çok iyi bir dost kazandım. İnşallah e, uzun yıllarca devam eder. Ee, ben de Tuğba ile aynı şekilde hareket edeceğim ve Tuğba diyeceğim.
Şimdi bu neyin taktiği?
Diğer arkadaşlara topu bıraktık. Biz bir şey yapmayalım diye.
Siz birbirinizi elemiş oldunuz böyle, devreden çıktınız öyle mi? Yani kararlar şurada dönsün istediğiniz için mi?
Aynen.
Peki Bahar.
Veren kişi sayısı azaldı. Çok mutlu oldum. Yoksa bugün ben de son elememiz olduğu için topluluk psikolojisine kapılıp kendi adımı verecektim. <laughs> Planlarım değişti.
Çok iyi.
Biz de onu bekliyorduk.
Mecburen o zaman diyorum ki konsept avantgard olsa evet kraliçe sen olmalısın. Avantgardken değil bence artık yok artık Yeşim.
Peki. Yeşim?
Yani senin avamlığına cevap vermem gerekiyor mu diye bir düşündüm ama zaten cevabı kendin veriyorsun yani yaptıklarından.
Yani kelimeden harekette konsepti rahat bırakarak yorumlarımızı yaparsak çok seviniriz.
Bahar.
Çok teşekkürler. Meral.
Kendi ismini söylüyormuş.
Ben <laughs> aslında söylemek istediğim iki kişi vardı. İki isim de karşımda duruyor. Onları söylememe gerek kalmadı. Tuğba gibi bir taktik yapıp ben de Selay'ın ismini mi söylesem diye düşünüyorum. Ee, ben de Selay diyorum.
Ayşen.
Evet, benim de istediğim, elenmesini istediğim kişiler vardı. İki kişi, onlar da şu anda karşımda. Fakat seni bu duygudan mahrum etmeyeceğim Bahar. <laughs> Seni çok seviyorum ama senin adını vereyim bugün.
Teşekkür ederim.
Bahar'la Selay.
İki Bahar, iki Selay var şu anda. Yeşim bir kez söylendi. Tuğba ve Selay birbirlerini söylediler. O zaman en yüksek puanı, yani en yüksek ismi söylenen, en fazla ismi söylenen Bahar ve Selay olduğuna göre ikisinden birinin ismini vereceksiniz her biriniz.
Selay.
Mükemmel.
Tuğba.
Bahar.
Hoş geldin.
Özür dilerim Bahar.
Selay.
Bugün vermek istememiştim.
Bahar.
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 Keşke diyebilsen gerçekten komik olurdu.
<laughs> Bahar demek istiyorum.
Diyemiyorsun. Kendi ismin dışında birini söylemen gerekiyor.
Selay demek istiyorum.
O zaman Selay. Peki iki Bahar, bir Selay. Yeşim?
Bahar.
Üç Bahar. Meral?
Ben ilk kararımı sürdürüyorum Selay.
Peki üç iki. Ayşen?
Ben de Bahar demek istiyorum.
Peki. Bahar'cığım seni dedik ama bu, zaten bunu bekliyorduk. Olmazsa şaşırırdık.
Aa, adet olmuş.
Aha.
Bir hafta eksik kalmasın.
Evet, finalistlerimizi belirleyeceğiz ve içinizden iki yarışmacı dakikalar sonra elenmiş olacak. Gayet mutlu ve huzurlu görüyorum sizi. Kararlar sonrasında ne yaşayacağız bilmiyorum tabii. Hepinize bol şans diliyorum. En zor ve en acıklı elemedesiniz. Tabii ki bizim kendi dünyamızda. Allah daha büyük dert vermesin. Hazırsanız kızlar, buyurun geçebilirsiniz. Sevgili jüri üyelerim, yarı finaldeyiz. Karşınızda tablodaki manzaradan böyle bir kalabalık sonuç çıktı. Karşınızda Bahar, Zeynep, Yağmur ve Berrak var.
Ee,
İki yarışmacı elenecek. Teker teker eleyelim istiyoruz. Dolayısıyla önce ilkinin ismini alalım sizden.
Önce ortak bir cümle söylemek istiyorum tüm jüri adına.
Elbette buyurun.
Ee, ve bundan önce işte benim stilimde yarışmış aslında tüm yarışmacılar, buraya gelmiş tüm yarışmacılar için. Hani e, çok çalışıp çaba sarf edip son galaya ah ben elenmek istiyorum deyip e, konsept dışı giyinip gelmekle elenme olmadığına, tüm haftaki ve yarıştığı tüm haftalardaki performansına bakarak karar verdik. Yani buraya konsept dışı gelerek ben elenmek istiyorum lüksüne hiçbir yarışmacı sahip değil. Ee, genel performansına bakarak bu kararı verdik.
Hı. Ortak bir karar.
Çevirebiliriz. Evet.
Peki.
Buyurun.
Beklediğimiz sonuç mu? Berrak.
Berrak.
Teşekkür ederim.
Ay.
Teşekkür ediyoruz. Berrak'cığım, vedalaşmak istediğin varsa
Tamam, gidebiliyor muyum?
Hoşça kal Berrak.
vedalaşabilirsin.
Hoşça kal.
Sevgili jüri üyelerim, ilk yarışmacımızı eledik. Kaldı son bir. İşte büyük final öncesinde finalist olabilecekken sizlerin kararıyla olamayacak olan yarışmacının kim olduğunu soracağım teker teker sizlere. Ortak bir karar var mı? Onu sorayım. Karar ortak mı?
Yok.
Tek tek mi soralım?
Daha bilmiyoruz kim ne yazdığını.
Nurella. Zeynep. Bir gerekçe var mı?
Şöyle devam etsek.
Efendim?
Bir gerekçe var mı? Bir şey söylemek ister misiniz?
Ee, Zeynep hafta içi performansları çok düşük. Sevdiğim bir kız, yarışmacı. Gerçekten. Ama sevgiyle olmuyor. Ee, performansı oraya bağlıyız biraz.
Aa.
Hı hı.
Ah Zeynep'ciğim, kalırsan bu benim tabii, senin adını verdim. Diğer arkadaşları bilmiyorum.
Furkan.
Şimdi şu tabloya bakarsam en düşük puan verdiğime Bahar'ı bir kere ayırıyorum, ona on vermişim. İkisine dokuz vermişim. Şu tabloya bakarken ben Yağmur diyorum o kollarıyla.
Bir Zeynep, bir Yağmur.
En son konuk jürimizden alacağım kararı. Ivana.
Şimdi eee, evet, hem de bu gece performans olarak Zeynep müthiş geldin. Yani şey elbise olarak, tarzın, her şeyi çok beğendim. Yanlış konsept olduğunda bir onu biraz karıştın. Eee, en zayıf halka olduğunu burada eee, Zeynep düşünüyorum. Çünkü tarzının Bahar'ın ve Yağmur'un da senin tarzına bir, bir tık, bir tık daha üstü. Eee, keşke finale kalsaydın. Keşke siz üçünüz burada gelmeseydiniz. Zorunda kaldım senin ismi yazmaya Zeynep. Hiç seni gör, yani yollamak istemiyorum.
Olsun.
Aslında finale kadar seni görmek isterdim ben. Çünkü hak ettiğini düşünüyorum. Ama maalesef bu tabloda seni yazdım.
Teşekkür ediyorum. İki Zeynep, bir Yağmur.
Zeynep.
Öyle mi? Peki, karar verildiyse alabilirim o zaman.
Ay.
Allah'ım hayatımda ilk defa uza- uzatmayayım yani şey diyeyim. Sırf bugünden olduğu için ve dünya tatlısı çok özür dilerim.
Aa.
Çok özür dilerim.
İki Yağmur, iki Zeynep.
Ama ağlamayın.
Hakan Akkaya'nın kararı sonucu belirleyecek. Altıncı sezonda vedalaşacağımız son yarışmacıyı dakikalar sonra belirleyeceğiz. Hakan Akkaya'nın kararıyla ve geride kalan yedi güzel kadın finalist olarak büyük ödüle ve Türkiye'nin en stil kadını unvanına koşacaklar. Son bir hafta.
Tamam, uzatmıyorum. Bana kızmayın, hepinizi çok seviyorum. Özellikle Yağmur, seni çok seviyorum. Ama Zeynep'e veda ediyoruz.
Zeynep'le vedalaşıyoruz.
Son haftaya girerken elenmek tabii ki de hiç güzel olmadı. Ama ben burayı gerçekten çok seviyordum. Ve bitene kadar da sanırım burada, e, buraya gelmeye devam edeceğim. Burası gerçekten çok güzel bir yer. İlk geldiğimde de ağlamıştım. Giderken de ağlıyorum. Değişen bir şey yok. O zaman sanırım, e, psikolojimi buraya alıştıramamıştım. Ama şu an gerçekten burada çok güzel insanlarla tanıştım. Hepinizi çok seviyorum.
Sevgili izleyiciler, finale bir hafta kaldı ve bir haftanın sonunda büyük finalde büyük ödül ve Türkiye'nin en stil kadın unvanı sahibini bulacak. Tabii ki artık onlar sizlerin oylarına emanetler. Hemen şöyle dönersek eğer, kızlar biliyorum üzgünsünüz ama bir araya gelirseniz Tuğba, Bahar, Yağmur, Selay, Meral, Yeşim ve Ayşan. Lütfen böyle gelirseniz beraber. İşte, işte benim stilimde altıncı sezonun finalistleri sizlerin oylarına emanetler. Bir haftaları var. En zor hafta tabii ki. Artık size emanet. Onlar sizi ikna etmeye çalışacaklar. Sizlerden oy isteyecekler. Bakalım şampiyon kim olacak? Sizi tebrik ediyoruz arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Peki sakin olalım. Sen kendin için seviniyorsun herhalde Yağmur, değil mi?
Evet, <laughs> kesinlikle.
Ya hayır, ben Zeynep'e üzüldüm o yüzden. Ya, kötü şeyler hissediyorum.
E finalist oldun. Bu ya- yarışmanın...
Ondan mutsuz.
Bence de.
Peki tamam, konuşacağız. Bunların hepsini konuşacağız.
Hiçbirlik yapma.
Çok eğlenceli bir hafta bizi bekliyor. Ekran başında olacaksınız biliyoruz. Efendim pazartesi günü aynı saatte buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın.